Lan. O. Lan. Neredeyiz oğlum biz?
Neredeyiz abi?
Neredeyiz abi? Ben de bilmiyorum oğlum.
Daireden son çıkarık oyununa hoş geldiniz.
Ay Kırtın bu. Herkese merhabalar dostlarım. Bugün sizlerle birlikte daireden son çıkanır kazananı oynayacağız. Ama dostlarım yandan da bir Bedwars modu. Yani yatak savaşı yani. Yataklarını almaya çalışıyorsun. Alırsın buradan alırım diye. Alamam ya da boş ver. Kırtın şu kırmızıya basmak var mı?
Yok abi.
Yok o zaman. Peki. Tamam.
Sandıklara bakmanız rica olunur.
Bakayım. Oo, netherite kılıç. Hacker'ın sağ olasın. Adam bir de bize şey koymuş dostum. Dostlarım bir de kötü Yavuz beni ettiği için bu Alex skinindeyim. Ne? Gel lan. Gel Muhittin.
Ne vuruyorsun abi, daha başlamadık ki. Evet abi, daha başlamadık.
Pardon gençler. Çok heyecanlıyım da o yüzden.
Başla Muhittin başla, zaten başladık ya. Doğru alıyor muyum? Alıyorsun tabii.
Lan Muhittin de almamış ki.
Alır şimdi alır.
Arkadaşlar ben sizin var ya. Ay.
O abimiz kırmızıya bastı.
Basmadım, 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 yalan.
Gördüm basmadı. Gördüm bastı. Aşağı düşüyorsun.
Bir dakika bekle. Dostlarım bakın şimdi. Dostlarım bakın. Kırmızıya basan aşağı düşüp kendisi ölüyor. Yani böyle bir oyun. Şimdi aşağı düşüp ölmeye çalışayım. Böyle manyak bir oyun işte dostlarım. Biraz saçma geliyor size ama yakında anlayacaksınız. Data dostlarım aldım. Lan ben niye şey almadım?
Gel buraya bir.
Lan Muhittin çizgiye bastı.
Bastı evet.
Bir de eşyalarını da almamış. Bir de elmas baltadan ya. Arkadaşlar ben çok hazırım, bir dakika. Şuradan gel. Allah kalsın basıyordum dostlarım. Gel.
Vurma. Vurmasana.
Al lan al.
Gel gel yapma.
Al lan. Şuraya gel. Erkek sen şuraya gel lan.
Gelmeyeceğim.
Dostlar bu da Mahit'le Mehit'in savaşıyor orada. Ekertin.
Efendim abi.
Gizli yataklarını çalmak var mı?
Var abi.
Dostlar bakın. Ne yapacağım biliyor musunuz? Allah çaldım çaldım çaldım. Bir dakika bekle. Onunla kavga edince. Aha. Mahittin'in cini aldım ben. Yuppi. Şimdi sırada Muhittin'e. Muhittin de orada uyuyor. Sıra Muhittin de orada kavga ediyor. Al lan sana Muhittin.
Lan. Git ya.
Ha geberdim Muhittin. Al. Oh aldım harbi. Dostlar bakın Muhittin'in yatağı da bende. Şimdi sırada Muhittin'in yatağı kaldı. Gel buraya. Lan. Allah. Hacker'tin burada bir yanlışlık var. Beni ittirdi bu.
Evet, aşağı atlayacaksın. Kazanan Minecraft Warden oluyor.
Evet dostlarım. Bu seferlik savaşı ben kazandım. Yatakları geri koyalım da biz. Koyduk yatakları dostlarım. Tamamdır. Şu yatağı biraz düzgün koyamadım. Geçtim ama kusura bakmayın, yatağı düzgün koyamadım. Tamam dostlarım şimdi. Dostlarım şunu da düzgün koyamadım.
Geldik.
Evet hoş geldiniz gençlik. Şimdi dostlarım bakın ne yaptım biliyor musunuz? Bakın köprü yaptım buradan yataktan geçtim oradan yatağı aldım. Gel lan Muhittin, yiyor mu? Şimdi dostlarım bakın.
Bu sefer yatağını alacağım.
Al lan anca alırsın bir dakika. Sana bak Muhittin'le Muhittin kavga ederken Muhittin'in şeyini alacağım. Lan gel buraya. Allah kaç. Kaç şurada. Oh. Ağlasana. Birinci yatak bende.
Benimkini asla alamazsın.
Bak. Muhittin'inkini oraya koydum. Muhittin'inkini alıyorum.
Ne benimkini dedi.
Ağlama oyna Muhittin. <laughs> Muhittin manyak sakar çıktı ha. Yemin ediyorum sakar. Isır bakın böyle köprü yapabiliyorum. Hop. Lan benimkini de çıktı. Manyak lan bunlar. Evet kazanan yine ben aldım bakın. 4 yatağı da aldım. Bakın.
Beyaz da var mı?
Bak beyaz, mavi, siyah ve sarı.
Tamamdır.
Evet dostlarım ben kazandım oyunu.
Şimdi yataklarımızı değiştiriyoruz dostlarım. Bakın böyle oldu. Tamamdır. Şimdi dostlarım bir sonraki etaba geçtik diyecektim. O ne lan öyle? Bu sefer yumruklarla kavga edeceğiz. Kalkanımı da koyayım. Bu sefer yumruklarla kavga edeceğiz. Dostlarım bakın her şeyimi koydum ben. Şu anda benim hiç cezam yok. Sadece bir tane ceza yedim. O kadar. Muhittin kaç tane hediye kırtın?
3 tane.
Yok artık ya. Mehittin 1. Mahittin
1,5.
1,5 ne oğlum? Allah Allah. Manyak lan bu. Dostlarım gel lan. Gel Muhittin.
Aa, vurma. Vurma kafama. Vurma ya. Manyak.
Lan bak.
Lan vurma.
Allah basıyordum az kalsın. Kaçalım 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 kaçalım. Sen bakın. Şeyini kırsam bakın. Troll yapacağım bak. Bakın şimdi. Öyle yapmayacağım dostlarım. Bakın. Allah yanlış bastım. Sen bak bunları trollüyorum ha. Allah ben yatağımı yanlış koydum. Öf. Tamam yatağımı doğru koymuşum.
Gel buraya.
Sırın bagajımda. Şimdi inanmama noktasını ayarlayayım. Ya hop ben burada ayarladım. Şimdi bak hop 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 hop. Allah yapamadım. Aa yaptım. Yaptım yaptım yaptım. Yaptım dostlarım.
Abicim ceza yedin.
Ya. Dostlarım ben bir tane daha ceza yedim. Yani kırmızı çizgiyi geçtik. O yüzden ama bakın. O. Lan ben niye kırmızıdayım? <laughs>
Abi hata vermiş.
Bir dakika.
Bir daha zıpla.
Bakalım. Herhalde hata verdi dostlarım ya. Bakalım. Heh, geri doğdum burada. Şimdi dostlarım bakın bunlar kavga ederken ben Muhittin'in yatağını çalacağım. Bakın. Şuradan geçiyorum. Bakın alıyorum.
Ya kaç.
Ne yatağım nerede?
Ne bileyim oğlum ben. Aa ben de. Ezik seni. Yüüü. Bak yine ağlıyor manyak. Dostlarım ben hile yapmıyorum ya. La yeter. Şu ana kadar kimse yatak alamadı dostlarım. Bakın burada Muhittin'e kavga ediyor bu sefer. Dostlarım. Dostlarım aa bunu da ben aldım. Zart zor. Ne oldu lan artistler? Bakın yataklarınızı aldım. İyi iyi. Ya bir ya.
Kazananı Minecraft Warden alıyor.
Yuppi. Evet dostlarım. Bugün savaşın kazananı ben oldum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone ol, like at, zil tuşunu aç. Bir dakika bekleyin. Dostum bir dakika. Tam şey yapamadım ya. Bir dakika ben bir like önden. Dostlarım umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olup like atıp zil tuşunu açmayı unutmayın.
Sağda ve solda çıkan kartlardan izleyebilirsiniz.
Ve onlara tıklayıp diğer videoları da izleyebilirsiniz. Sizleri seviyorum dostlarım. Diyecektim ne oluyor lan? Görüşmek üzere.